Selim Şef. Selim Şef Güney Kore'de.
Evet dostum, yeni tatlar peşindeyim.
İlk durak neresi?
Karnım acıktı. Sokak lezzetleri.
Şu dumanlara bak.
Bu sosun kokusu acı, tatlı, sarımsaklı.
Denemeden olmaz.
Acı ama bağımlılık yapıyor.
Türkiye'de olsa sucuk soslu pilav olurdu bundan.
Denemeye değer fikir.
Burada tarihin kokusu var.
Gerçekten etkileyici. Mimarisi bile dengeli. Tıpkı iyi bir tabak gibi.
Yani sanat her yerde.
Hem tabakta hem duvarda fark etmez.
Manzara efsane.
Şu ışıklara bak. Sanki tavada karamelize olmuş şehir.
Sen her şeyi yemeğe benzetiyorsun.
Ne yapayım? Gözümde damağımda aşçı.
Bu kadar malzeme içinde kaybolma.
Yok yok, planım belli. Gimbap yapacağım.
Sushi değil mi o?
Benzetiliyor ama farklı. Gimbap Kore'nin kalbi.
Nesi farklı?
Sushi'de çiğ balık olur. Pirinç sirkelidir. Gimbap'ta ise pişmiş malzeme, susam yağı ve sebzeler. Şimdi mutfağa dönme zamanı.
Hazır mısın Selim Şef?
Her zamanki gibi. Önce pirinci haşlıyoruz. Biraz susam yağı, Kore tarzı. Bir tutam tuz. Havuç. Ton balığı. Biraz tuz ve karabiber. Biraz mayonez.
Avokado. İşte malzemelerimiz. Şimdi ise yerleştirme zamanı. Bir adet yosun alıyoruz. Şimdi de sarıyoruz. İşte Güney Kore'nin lezzet rulosu. Mükemmel, taze, dengeli, sade.
Güney Kore'nin tadı nasıldı?
Baharatlı, renkli, düzenli, tıpkı kültürü gibi.
Sıradaki durak neresi?
Belki Japonya. Selim Şef'in seyahat defteri burada bitmez. Çünkü lezzet dünyanın her yerinde. Görüşmek üzere çocuklar.